İstiyor. Kendi aileleri tarafından bile. Sorum şudur. Hans, Peter ya da Sandra gibi isimler kalınca Müslüman olunmuyor mu diyor. Olmaz mı? Mesela bir Almanı, Alman geldi Müslüman olacağım dedi, oldu. İlle Mustafa, Ahmet, Mehmet mi olması gerekiyor adı?
Yani Hulki Bey, yani Müslüman olmanın bir tek şartı var.
Evet.
Bir tek şartı var. Bunu açıkça Kur'an'da söylüyor.
Ke
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
evet.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bunu bilerek bir iman şuuru halinde kabul etmek. Bunu söylerken de bizim karşımıza ismini değiştireceksin, şu ismini takacaksın, bu ismi.
Evet, nedir bu? Bu Arap ırkçılığı mı? İşte izleyicimiz onu soruyor Kocaeli'den.
Yok, yok. Fakat işte, fakat Müslümanlar genellikle, genellikle sahabenin seçkin isimlerini Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz başta olmak üzere Ahmet, Mahmud, Muhammed, Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, hele hele Türkler Mehmet'i, Muhammed'i çok severler. Bunları koymuşlardır sadece böyle bir edep bir şey. Yoksa Müslüman olmak için mutlaka ismini değiştireceksin falan diye de bir şey yok.
Ama gazetelerde de okuyoruz değil mi? Bir hocanın önüne geliyor bir yabancı, Müslüman oluyor, gazetede haber.
Evet, evet,
Adını da değiştirdi. Herhalde diyorlar ki Müslüman olduğun adında bu olsun. Yani ne gerek var? Vatandaşımız çok güzel sormuş bence.
evet, evet.
Yani adı Hans olunca Müslüman olamıyor mu?
Hiç onların bilgisi yoktur. Hans olunca da Müslüman olur. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sadece kelime-i tevhidi ikrar etmek şarttır Müslüman olmak için.
Evet.
İsmini değiştireceksin. Ha bir de sünnet olmak. <laughs> Onu da söyleyelim de. Bunların da sünnet.
Bir, bir de
<laughs> Sünnet. O da ya,
e, sünnet niye şart peki? Kelime-i şehadet yeter dediniz, sonra sünnet olmak dediniz.
işte, işte o da şey Müslüman olmak için.
Şart mıdır?
Öyle uygulamada öyle.
Şimdi geldik başka kritik mayınlı bir alana hocam.
Gitmiyor. Evet, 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 evet.
Yani şimdi İslamiyet e, fiziksel açıdan demiyoruz ama İslami açıdan konuştuğumuza göre şunu söyleyelim.
Evet. Evet.
Şimdi biz erkekler hepimiz sünnetliyiz değil mi?
Evet. Evet, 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 evet.
Müslümanız elhamdülillah. Peki. Ama İslamiyet'in tek şartı var. Kelime-i şehadet getirmek.
Evet. Evet.
E, kelime-i şehadet getirdikten sonra arkasından da ben sünnet olacağım, sünnetliyim diye bir kelime yok. Böyle bir şart, mecburiyet yok.
Evet, evet.
O zaman inanış niye böyle? Müslüman oldu bir yabancı, mutlaka sünnet olacak. Niye? Niye? Buyurun, ben, ben de merak ediyorum.
Ya bu Hazreti İbrahim'den beri uygulanan bir şeydir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de bunu böyle uygulamıştır. Bu manada sünnet zaten adı üzerine sünnet, peygamber sünneti olarak bu böyle devam ediyor.
Tamam, bir sünnet var, bir farz var. Yani sünnet olmak farz mı?
Ha işte ha, evet. Değil. Yani bir pe bir peygamber böyle farz diye Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şey olduğunu ben söyleyemem.
Bir daha, bir daha söyler misiniz? Sünnet olmak farz mı? Adı üstünde sünnettir diyorsun.
Sünnet ama uygulamada böyle devam edip geliyor.
Tamam, o zaman İslamiyet'in
Ta Hazreti İbrahim'den itibaren.
demek ki sizin de kendinizi kurtaramadığınız noktalar var değil mi hocam?
E niye edelim yani o kadar?
Çünkü tabii tabii bir şey yapmayın. Öyle olsun, devam etsin ayrı bir şey ama Bunu bilimsel bir tartışmada bizim söylememiz gerekiyor.
Evet. Evet. Gayet tabii.
E, canlı yayında insanların huzurunda bunu söylememiz gerekiyor.
Evet. Evet.
Sünnet olmak İslamiyet'in şartı değil diyorsunuz. Ama sünnet olmayan bir insana da Müslüman gözüyle bakılmaz. Bakılmıyor.
Öyle.
E o zaman bu da çelişki olmuyor mu?
Ne edelim? Ne derseniz değil. <laughs> Ne derseniz değil.
E ama o zaman hocam e, yani
Yani kabul edileye gelmiş uygulamalar var. Artık onları bugün şey demeyiz. Ama herhalde bu sünnet olmanın da sıhhi manada, diğer açılarda birçok faydaları var ki Hazreti İbrahim'den Hazreti İbrahim'den itibaren bu böyle uygulana gel- geliyor.
o ayrı bir şey canım. E, tabii sağlıkla ilgili faydaları vardır dediğiniz zaman bir Hristiyan ya da Yahudiler de galiba sünnet oluyor.
Tabii.
E, Hrist- Hristiyanları bildiğimizi söyleyelim.
Bir kısmı.
Hristiyanlardan bir tanesi çıkıp da dese ki ben sağlık nedeniyle sünnet olacağım dese ve olsa Müslüman oluyor mu?
Evet. Olmaz.
Ha, gördünüz mü?
<laughs> Olmaz. Niye Müslüman olsun?
Şimdi demek ki bir Hristiyan gidip sağlık nedeniyle sünnet oldum dediği zaman olmuyor ise Müslüman olan herkesin de sünnet olması gerekmiyor.
Evet. Evet.
Siz de söylediniz. Adetler, töreler, alışkanlıklar, gelenekler de bazen dinin önüne ve yerine geçebiliyor anladığımız kadarıyla.
Yeri vardır. Adetlerin, örflerin, ananelerin İslam dininde yeri vardır. Öyle.
E vardır ama bunlar Arapların adeti değil mi sonuçta? Daha önceden gelen Arapların adeti. Allah öyle diyorsa ona bakacağız. Demiyorsa onu da söylemek gerekiyor değil mi?
Evet.
Gene mayınlı bir alan, çok durmayalım diyorsunuz. Peki. Ee, Hazreti Muhammed'in Türklerle ilgili hadislerine devam edeceğiz. Ama yüzlerce mesaj geliyor. Onlara da fırsat bulup reklam aralarında ben yine çalışıp bakmaya çalışacağım. Hazreti Muhammed'in Türklerle tanışması ne zamana dayanıyor?
Evet.
Onlarla ilişkisi nasıldı? İslam, e, peygamber olmadan evvel de ilişkisi var mıydı?
Evet.
Tanıyor muydu onları?
Evet.
Buyurunuz, biraz onu öğrenebilir miyiz?
Yani haddi zatında e, Hulki Bey bunu daha önce sormanız gereken bir soruydu. Olgunlaştıktan sonra sormanız bile bu kapıyı, yani bu konuların daha güzel anlaşılmasına, he, yani bu konuların anlaşılmasında hakikaten daha güzel anlaşılmasında yardım edeceğini zannediyorum.
Kader, kader öyle istedi demek ki. Buyurun.
<clears throat> Bu arada hemen şunu ifade edelim ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Türklerle ilgili, Türklerle ilgili yönü e, peygamberliğinden önceki yıllara kadar dayanmaktadır. Bu arada şunu söyleyelim. Araplar tabii tüccar bir millettir. Cahiliye devrinde Kur'an-ı Kerim'de onların böyle efendim Şam'a, Yemen'e, hatta ve hatta böyle Basra, Bahreyn, belki Medain'e kadar uzanan böyle ticaret seferlerinden bahsedilir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de hepimizin bildiği gibi Hazreti Hatice ile evlendikten sonra, yani tabirimiz uygun olur mu bilmiyorum ama bir manada onun servetinin bir işletme müdürü gibi bir tabir kullanabiliriz. Zengindi ee, Hazreti Hatice Validemiz. Mal mülk sahibiydi, servet sahibiydi, kendine has ticaret kervanları düzerdi. Zaten Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle mübarek bir izdivaç yapmasının önemli nedenlerinden birisi de Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i bu ticaret vasıtasıyla tanımış olması, onu güvenmesi, onun el emin olması. Bu arada Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Türklerle tanışması, ta onun peygamberliğinden önceki bu ticaret yıllarına kadar dayanmaktadır. Bu arada şunu da söyleyelim, bu arada şunu da söyleyelim. Bu tanıma sadece Hazreti Peygamber için değil. Bu tanıma, bu tanıma bütün Arap aristokratları, ticaretle uğraşan insanlar için de geçerlidir. Zira onlar doğuya yaptığı o İpek yolu vasıtasıyla yaptığı bu ticaret e, vasıtasıyla, bu ticaret kervanları vasıtasıyla tabii İpek yolunun devamı olarak gelen bu büyük nimetten yararlanmışlardır. Buralarda birçok Türklerle karşılaşmıştır. Basra, Bahreyn gibi o ticaret bölgelerinde Türklerle karşılaşmışlardır. Hatta Hazreti Peygamber'in de bu ticari seferlerinde birçok böyle Türk tacirleriyle karşılaştığı, onlarla alışveriş ettiği, onlardan bazı şeyler aldığı kesin bir gerçektir. Bunların başında da İslam tarihinde ayrı bir yeri olan ve Arap kaynaklarında genellikle Kubbetün Türkiyetün olarak geçen, bizzat Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin de telaffuz ettiği bu kelime Kubbe Türkiye, Türk çadırı. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin böyle İslam öncesi, e, peygamber olmadan önce bu ticari münasebetler dolayısıyla, bu ticari münasebetler dolayısıyla e, yaptığı alışverişlerdir. Hatta bu manada, bu manada ben biraz daha ileri gidiyorum. Rahmetli, şimdi merhum e, Muhammed Hamidullah Erzurum'a gelmişti. Benim e, kendisi hocamdı. E, demin de söyledik, e, tez hocalarım arasındaydı. Erzurum'da geldi. E, dolayısıyla biz onu misafir profesör olarak misafir ettik. O zaman ben bu Hazreti Peygamber'in hadisleriyle ilgili çalışmalarımdan bahsederken kendisi çok ısrar etmişti. Ne olur Zekeriya Bey bunları dile getirirseniz çok iyi olur, çok büyük bir hizmet yapmış olursunuz demişti. Hatta ben bunun ilk baskısını kendisi için Paris'e gönderdiğim zaman bana çok güzel de bir e, mektup yazdı. Tebrik ederim, çok güzel bir çalışma yaptınız. Bu hadislerle konuşmamız sırasında Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Kürtçe birkaç kelime öğrendiğini de bildiğini de e, bildiğini de e, merhum Muhammed Hamidullah bana ifade etti. Ne ilginçtir ki, ne ilginçtir ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin böyle Türkçe, Böyle bildiği ve hatta eğer biraz daha ileri gidersek bazı rivayetlerde bu manada Türk büyüklerine, Türk ulularına Türkçe olarak meramını ifade etmek üzere onları İslam'a davet için bir mektup yazdığı bile temel kaynaklarda münakaşa konularından birisidir ve, ve ben bunlara olumlu manada bakıyorum.
Ee, Hazreti Muhammed dönemindeki Türk devletleri hangileriydi? Yani mektup yazdığı kişiler.
Ha, Hazreti Peygamber döneminde çok önemli Türk devletleri var. Daha işte biz onlara maalesef sıra gelmedi. <coughs> Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Türklerle ilgili hadislerinin zaten önemli dinamiklerinden birisi de onun kendi devlet politikasının esasını teşkil etmesidir. Bundan maksadımız da şudur. O e, çağdaş büyük devletler var. İran var, Bizans var ve Orta Asya'da Turan yurdunda da Göktürkler var. Bunlar komşu devletlerdir. Kuzeyde de Hazarlar vardır. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin gerek Hazarlar hakkında, gerek İranlılar hakkında, gerek efendim e, Bizanslılar hakkında kendi devletinin temel politikasının esasını oluşturmak üzere söylemiş olduğu birçok hadisler vardır. Ne dersiniz ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin devlet kuran bir peygamber olarak bu ilahi şahsiyetinin üzerinde İslam alimleri şimdiye kadar durmadıkları için sadece Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i insanları uhrevi manada bir saadete, bir mutluluğa, bir cennet nimetlerini götürecek bir peygamber olarak baktıkları için bu manadaki büyük ihmalleri dolayısıyla Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu konudaki büyük şahsiyeti hala üzerinde durulması gereken bir konudur. Bu manada da işte Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Türklerle ilgili çok güzel hadisleri vardır. Sakın ola ki diyor, ütrüküt Türk'e ma tereküküm. Türkler size dokunmadıkça, Türklerden size bir şey gelmedikçe Türklere dokunmayınız. Ve Türkleri birçok hadislerinde de demin de ifade ettiğimiz gibi câenillâhu bihamirin a'vanan ve ansara kelimesini kullanmıştır ki bunları biraz önce ifade edemedik. Cenab-ı Hak Türkleri bana yardımcı ve ensar bir kavim olarak göndermiştir. Bundan maksat da şudur. İran var, Bizans var. Cenab-ı Peygamber İran ve Bizans'ın yıkılacağını, yok olacağını haber verdiği halde Türklere geldiği zaman, Türklere geldiği zaman Türklere dokunmayınız demiştir. Ve bunu biraz önce de söylediğim gibi hem de böyle Hendek Harbi'nin veya Müslümanların böyle cahiliye devri Araplar arasında en sıkışık, en ümitsiz kaldıkları zamanlarda bile, kaldıkları zamanlarda bile bu hadisleri söylemiştir ki yarınlara giden yolda İslam'ın istikbalinin gerçekten de parlak olduğunu, Türkler sayesinde İslamiyet'in böyle bir altın devri yaşayacağını böyle ifade etmiştir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu cahiliye devrinden itibaren Türkleri tanımasının e, ortaya koyduğu gerçeklerden birisi de budur.
Bu sadece şey içinde değildir Hulki Bey. Yani Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz içinde değildir. Meseleyi biraz daha böyle geniş manada bakarsak Kureyş ulularının da, Kureyş ulularının da Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kadar böyle Türkleri tanıdığı görülüyor. Hatta ve hatta, hatta ve hatta Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ilk tebliğ yılları geçtikten sonra Kureyş'in karşısında Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir varlık haline gelmeye başladıktan sonra Kureyş bunun farkına vardığı zaman doğrudan doğru Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin amcasının kapısını çalmışlardır. Ya bu davadan vazgeçersiniz veyahut da sizler Türk yurtlarına gidersiniz. Nitekim Hazreti Peygamber'in hadislerinde, Türkler kitabımızda da biz bu konular üzerinde durmuşuzdur. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sülalesini cahiliye devri Arapları, Kureyşliler gelenleri hedef olarak Türk yurtlarını göstermişlerdir.
Hedef olarak
Türk yurtlarına göç etmelerini göstermişlerdir.
sürgün ettiler.
Sürgün kelimesini kullanmayalım tabii Peygamberim için şey olurdu yani edebimiz müsait olmaz.
Göç et, göç ettirdiler. Göç. Peki. Göç etmesine neden.
Ha Türklerle.
Evet.
Fakat onun e, Kabe'nin önünde e, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin amcası e, Ebu Talib'in okuduğu büyük bir şiir vardır. Neredeyse o şiir yani cahiliye devri Arapları Ara, e, Araplarının yazdığı o kasideler var. Cahiliye devri kasideleri var. Onlara eş değerde bir kasidedir. Sizler diyor bizim Türk yurtlarına göçüp gitmemizi söylüyorsunuz. Biz bu toprakları sizin başınıza cehennem etmeden bu topraklardan göçüp gitmeyeceğiz diyor. Fakat bunun çok ilginç bir başka uygulamada bir başka örneğini daha da görüyoruz. O da aynı duyguların Hazreti Hüseyin zamanında bir kere daha tekrar edilmesi.
Ee, bu şiirde ama Türklerle ilgili bir bölüm yok, değil mi? Ebu Talib'in, Hazreti Muhammed'in amcasının şiirinde Türklere övgü var mı? Yok.
Yok yok ama sizler diyorsunuz ki diyor bizi Türk yurtlarına gidin diyorsunuz. Ama biz bu toprakları siz bize böyle söylemekle yalan söylüyorsunuz. Biz bu toprakları sizin başınıza cehennem etmeden biz Türk yurtlarına gitmeyeceğiz. Mesele burada yani e, Türkleri övgüden ziyade cahiliye devri Araplarının bile böyle Türkleri tanıdığı. Bu manada Aleyhisselatü Vesselam tabii Göktürk Devleti var, Göktürk Devleti var.
E, kocaman Göktürk Devleti var, tanımaz mı? Dünya tanıdığına göre.
Hatta hatta daha da önemlisi Rum suresinde, Rum suresinde böyle hani Bizanslılarla Rumlar arasında çıkan harpler var. Kur'an-ı Kerim'de bunlar Rum suresinde zikrediliyor. İranlılar Bizans'ı yendikten sonra Mekkeli o Kureyş'in uluları böyle kendilerine göre bir bundan bir övünç vesilesi çıkarıyor ve diyorlar ki nasıl putperest İranlılar ehli kitap olan Rumları yenmişlerse yarın bizler de sizleri Putperest ya, yeneceğiz. O zaman Er-Rum suresi nazil olur. Gulibetir Rum ve hum fi etnel ard min ba'di galebihim seyulebun. Evet, her ne kadar Rumlar mağlup olmuşlarsa da çok yakın bir gelecekte onlar galip olacaklardır. Ve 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 bu Kur'an ayeti işte Türkler sayesinde,
Evet.
Bizans ordularındaki Türkler sayesinde bir kere daha gerçek olmuştur ve Türkler daha Bedir Harbi'nin o ilk sıkıntılı yıllarında Peygamber ve ashabının İranlılara karşı kazandıkları büyük zaferler sayesinde bir ferahlanmasına, bir neşelenmesine sebep olmuştur. Bu manada bizim söylemek istediğimiz budur. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz her halükarda İran'ı, bugünkü İran'ı, Sasani Devleti'ni karşısına almıştır. Bizans Devleti'ni karşısına almıştır. Bunları bir devlet politikası, kendi politikasının dinamizmi haline getirmiştir.
O zaman Göktürkler de Müslüman değil ama onları karşısına almamış.
Değil. Buna rağmen, işte onu diyorum, buna rağmen Göktürk Devleti'ne dokunmamıştır. Onu kendi e, karşısında değil, yanında görmek istemiştir.
Orada şöyle bir soru akla gelebilir.
Buyurun.
Göktürkler çok güçlü olduğu için böyle davranmış olabilir. Güçsüz olsaydı onlara karşı da tavrı farklı olabilirdi diyenler olabilir. O zaman yanıtınız ne?
Tabii e, yani bunun e, ben e, o manada, tabii bu bir yorumdur. Ben bunların e, yorumuna saygı gösteririm. Fakat benim burada ifade etmeyi, etmek istediğim şu. Daha sonraki gelişmeler, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu manadaki daha ilk devirlerde söylemiş olduğu, peygamberliğinin ilk yıllarında söylemiş olduğu şeyleri böyle bir şey haline getirmiştir. Bir gerçek haline getirmiştir, bir realite haline getirmiştir. Hulki Bey ne